Uyan! Vur! Vurun davullar! Kocaman kocaman! Serhat şehri Edirne'de pehlivanların şanını var. Duysun bütün cihan! Ordu yok dediler, bulunur dedi. Para yok dediler, bulunur dedi. Düşman, düşman çok dediler, korkmayın. Geldikleri gibi giderler dedi. Paşam, senin adın ne dediler? Sizler gibi Kuvayi Milliyeci. Ya istiklal ya ölüm, Mustafa Kemal'im dedi. Allah Allah! İllallah! Muhammedur Resulullah!